Merhabalar dostlar. 10 Şubat 2025 seans açılmadan 9'u 41 geçe kamuyu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi geldi arkadaşlar. Hisseyle ilgili genel bir bilgi vereyim. Bu haber arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla Cuma günü alım satımla ilgili ve hisse Cuma günden beri yaklaşık %7 %8 civarında bir artış gerçekleştirdi ki bugün de %1.94 endeks %1'e yakın eksiyken arkadaşlar şu anda 1.94 artı olarak karşımıza çıkıyor. Peki haber ne? Tukaş Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ'nin 7 Şubat yani Cuma günü oluyor tarihinde, haber 10 Şubat'ta geldi onu söyleyelim. 7 Şubat 2025 tarihinde ki arkadaşlar haber 10 Şubat'ta geldi ama 10 Şubat'ta da %1.94 yani %2'ye yakın artış gerçekleşti. 7 Şubat 2025 tarihinde Tukaş Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ payları ilgili olarak 2 lira 01 kuruş ve 2 lira 06 kuruş ki bugün 2 lira 10 kuruşu gördü. Kapattı daha doğrusu. 3 milyon 721 bin 258 TL toplam nominal tutar. Yani 3 milyon 721 bin adet demek arkadaşlar. Bu nominal tutar lafını görürseniz aklınıza adet gelsin. Alış işlemi tarafımıza gerçekleşmiştir. Diyelim ki Cem Okullu olarak karşımıza çıkıyor. Mevcutta arkadaşlar baktığımız zaman daha önce hissenin sermaye oranı %5.78 iken şu anda 5.87'lik bir artış gerçekleşti. Elinde toplam 264 milyon adet hisse var gözüküyor şu anda. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.